Evet, Doktor Ümit Aktaş, fitoterapi uzmanı ve ailemizin doktoru. Hoş geldiniz, günaydınlar.
Günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi sizi davet ederken bir yandan anons yaparken şunu düşündüm. Doktorlar artık mutfaktaki lezzetleri anlatıyor. Neden anlatıyor? Çünkü sağlığımızın yolu mutfaktan geçiyor. Yediğimiz içtiğimizden.
Hem öyle hem de bir de doktorlar da tabii ki hastalıkların iyileşmediğinin, hastaların arttığının farkındalar. Hatta en çok onlar farkında. Hasta sayısının artması, bu kadar hastalık görülmesi normal değil. Ve verilen tedavilerin de hastalıkları iyileştirmediğinin farkındalar. Dolayısıyla koruyucu hekimlik dediğimiz zaman aslında yapmamız gereken ilk şey beslenme. Beslenmeyi anlatmadan, beslenmeyi düzenlemeden, gıdayı düzenlemeden insanın sağlıklı yaşayabilmesi mümkün değil.
Mümkün değil, değil mi?
Artık doktorlar da bunun farkına varmaya başladı. Zaten bilimsel yayınlar da öyle Nurcuğum. Bundan 15 sene önce baktığın zaman sağlıkta beslenme ile ilgili doğru dürüst hiç yayın yokken artık bugün her sene binlerce bilimsel yayın çıkmaya başladı.
Peki şimdi biz neden bu konuya değiniyoruz? Manava pazara gittiğinizde tezgahta gördüğünüz her ürünü almalı mısınız?
Hı hı.
Her ürünü bu mevsimde tüketmeli misiniz? Öncelikle bununla başlayalım. Sağlığın şifresi mevsimsel beslenme aslında.
Evet. Şimdi çocukluğumuzu hatırla Nur. Anneannemle pazara giderdik. Kışın pazara gittiğimiz zaman pazarda biz domates göremezdik. Kışın salatalık göremezdik. Kış sebzelerinden başka hiçbir sebze göremezdik ve pazardan ne alırdık? İşte kış sebzesi ne var? Kereviz var, lahana var, karnabahar var, bunlar alınırdı. Yani biz çocukken aslında sağlıklı yaşamak için, sağlıklı beslenmek için çok da özel bir çaba harcamaya gerek yoktu. Bizim çocukluğumuzda hayvan merada yayılıyordu, tavuk dışarıda otluyordu. Yediğimiz yumurta adam gibi olması gereken fıtratına uygun şekilde yumurtaydı. Yediğimiz hayvansal gıdaların hepsi öyleydi. Mis gibi sütümüz, yoğurdumuz, peynirimiz vardı. Ve kışın canımızı istese dahi domates tüketemezdik.
Tabii.
Salça vardı. Yoktu kışın domates.
Hele o domatesin çıktığı tarih, yani nasıl hatırlarım ve nasıl mutlu olurduk, onun kokusu.
İlk turfanda. Tabii. Turfanda diye bir şey vardı.
Tabii.
Turfanda nedir efendim? Turfanda şudur. Şimdi gençler turfandayı bilmez. Turfanda nedir?
Ama hocam siz de bundan çok dem vurmayın, yaşımız ortaya çıkıyor. <laughs>
<laughs> Son 20 senede oldu yalnız bunlar.
Ben hatırlamıyorum.
Yani bizim çok ihtiyar olmamız gerekmiyor.
<laughs> Hocam ben hatırlamıyorum şahsen, yok.
Son 20 sene içinde oldu. <laughs> Hatırlamıyor musun? Nur tabii 27 yaşında olduğu için hatırlamıyor. <laughs> Nur'dan önceydi bunlar. Şimdi turfanda şu. Herhangi bir sebzenin, meyvenin mevsiminden hemen önce ilk çıkanına turfanda denilir. Örneğin Adana'da domates, Antalya'da domates Ankara'ya göre daha erken çıkar.
Nasıl düzeldi?
Fakat domates malum dayanıksız bir şey, öyle Ankara'ya gelecek edecek. Dolayısıyla çok az gelir ve ilk çıkan domates kıymetlidir. İlk çıkan yeşil erik, can erik kıymetlidir. Buna turfanda adı verilir. Neden ilk çıkan? İşte Ankara soğuktur, İstanbul soğuktur fakat Adana ve Antalya ısınmıştır. Domates dediğin, patlıcan dediğin yaz sebzeleri sıcağa ihtiyaç duyar. Fıtratı gereği sıcakta büyüyen sebzelerdir bunlar.
Hı hı.
Şimdi onu anlatacağız zaten.
Ben Ankara'da soğukta üşürken birdenbire domates görünce manavda, pazarda, tezgahta bu acayip güzel bir şey tabii. Bir de bizim çocukluğumuzun domatesleri yerli tohumla yetişen, geleneksel tarımla üretilen domatesler. Yani domatesi elinize aldığınız zaman domates gibi kokuyor. Mis gibi lezzetli domates. Şimdiki gibi değil. Şimdiki domatesler hibrit tohumla yetişiyor. Tarım ilacından başka bir şey içermiyor. Suni gübre var, hormon var ve 24-12 ay size domates veriyorlar. Veriyorlar da o domates domates mi gerçekten? Bu hibrit tohumlar gerçek tohum mu? Verdiğimiz tarım ilaçları, hormonlar, suni gübreler ne olacak? Bunların hiçbirini dikkate almıyoruz. Takıldığımız tek şey var. Domateslerin lezzeti yok. Niye yok?
Evet. <laughs> Hocam orası çok bizi, yani daha doğrusu şimdi ben seyirci olarak söylüyorum.
Niye yok? Hı.
Başka programlarda da mesela evde izlediğimde bunlar anlatıldığında hocam biliyoruz ne yapayım bu ülkeyi ben mi düzelteceğim diyorum kendi kendime.
Yok hayır, ülkeyi düzeltmenize gerek yok. Siz mutfağınıza sahip çıkın yeter.
İşte mutfağımıza sahip çıkmak için de neye sahip çıkacağımızı biliyor olmamız lazım.
Evet, aynen öyle.
Mesela şu kerevizin, ben şimdi sizden öğrendim az önce yayına girmeden önce bir doğal tansiyon ilacı olduğunu öğrendim.
Hı hı. Evet.
Şu kerevizin, yani gidip baktığınız zaman pazara gittiğinizde kereviz diye bakıyorsunuz yani.
Hı.
Ama kereviz doğal tansiyon ilacıymış. İşte ben bu bilgileri istiyorum sizden.
Tamam.
Doktor tavsiyesiyle nasıl tüketelim? Hangi bitki, hangi meyve, hangi sebze neye yarıyor?
Onları konuşacağız.
Doğru alışveriş yapalım.
Şimdi bakın, önce şu lezzet mevzusuna bir gelelim. Herhangi bir sebzenin, meyvenin lezzeti olması ne demektir? Sebzeler, meyveler içinde bizim vücudumuzda üretemediğimiz bir takım maddeler üretirler. Bu maddeleri sebzeler, meyveler bizim için üretmez. Kendi bünyeleri için üretirler. Örnek veriyorum, siz bu kerevizi Adana'da ovaya ekseniz başka bir kereviz alırsınız. Aynı kerevizin tohumunu İstanbul'da ne bileyim Kanlıca'ya ekseniz başka bir kereviz alırsınız. Tohum aynı tohumdur ama toprak, iklim, iklim şartlarının sertliği içindeki etken maddeleri artırmasına, azaltmasına sebep olur. Ada çayını alın, E5'in kenarına dikin İstanbul'da ve aynı ada çayının tohumunu alın, gidin ovaya dikin, Sakarya'da Pamukova'nın ovasına mis gibi yere dikin, toprağa dikin. İkisi farklı ada çayları verir. İkisinin içindeki etken madde miktarı farklıdır. Bu etken maddeler flavonoidler, mineraller, vitaminler bitkiye rengini, kokusunu, tadını veren maddelerdir. Bu maddeler lezzetin az ya da çok olmasına sebep olur. İşte bende bir ada çayı var, mis gibi kokuyor, çayını yapıyorum, harika. Ama bende bir ada çayı var, yok o öyle olmuyor. Cinsi de aynı ama o kadar kuvvetli bir çay elde edemiyorum. İçindeki etken maddelerden dolayı. Domateste de aynı şey söz konusu. Şimdi kereviz ne yapar? Kereviz -10 derece soğukta 3 dal yaprak vererek yukarıya, güneş görmeden toprağın altında bu kocaman yumruyu büyütmeyi bilir. Kerevizin marifeti budur. Kereviz -10 derece soğukta güneş görmeden bu toprak altındaki yumruyu büyütürken bunu büyütmek için, soğuğa dayanmak için, iklime dayanmak için gereken maddeleri bünyesinde üretir. Ve bu maddeler kerevizi soğuktan korur, kış şartlarından korur, güneşsizlikten, ışıksızlıktan korur.
Ben kışın kereviz yediğim zaman ben de vücuduma kerevizin ürettiği soğuktan korunmaya yarayan, ışıksızlıktan korunmaya yarayan maddeleri alırım. Benim vücudumda kış şartlarına, soğuğa, kış hastalıklarına dayanmayı öğrenir ve güçlenir. Bunun tam tersi domates de yazın 40 derece sıcağın altında incecik bir dalın ucunda incecik kabuklu kocaman bir kırmızı domates yetiştirmeyi bilir. Sıcağa dayanır, sıcağa dayanma özellikleri veren maddeler üretir. Yazın da domates yediğimde güneşe karşı, sıcağa karşı, yaz hastalıklarına karşı vücudumu korurum. Vücuduma yaz aylarının sinyallerini veririm. Yani sadece sebzeler, meyveler değil, vücut da mevsimsel yaşar. Vücudun da mevsimsel ritmi vardır. Bu mevsimsel ritmi ben gıdalarla vücuduma öğretirim. Neden? Çünkü her gün her birimiz yabancı madde olarak günde 2 kilo, 3 kilo yabancı maddeyi gıda olarak bünyemize alıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, kahvaltı, öğlen, akşam ve bu maddelerle biz dünyaya temas ediyoruz. Bizim 6. hissimiz aynı zamanda gıdalarımız, beslenmemizdir. Dünyayı sadece görerek, koklayarak, işiterek, dokunarak değil, gıdalarla da algılıyoruz. Gıdalarla algıladığımız dünya, bizim beslenmemizle ilgili dünya bizim için hayati öneme haizdir. Çünkü gıda olmadan insan yaşayamaz. Ama gıda olarak yediğim maddelerle yabancı maddeler de alabilirim. Benim bağırsak duvarım bu gıdaları analiz eder. Benim için faydalıyı sindirir, zararlıyı atar, uzaklaştırır. İşte bu eylem son derece önemlidir. Çünkü vücuttaki her organ gıdaya muhtaçtır. Gıda dediğiniz, beslenme dediğiniz konu vücutta insanın üretemediği maddeleri dışarıdan alması eylemidir. O yüzden kerevizin içindeki maddelere muhtacım.
Ben kerevizi çok seviyorum da kerevizi sevmeyenler yani hakikaten hiç sevmiyorlar ve çocuklara da yedirmek zaten mümkün değil ama bu
Evet. Ben de çocukken yemezdim. Şimdi bayılıyorum ama.
ben maşallah çocukken de her şeyi yiyordum. <laughs> Şimdi de her şeyi yiyorum.
Şimdi çocukken ben yemezdim, şimdi bayılıyorum.
Ama mesela ben kızıma yediremem kerevizi.
Valla çeşitli yöntemleri var. Ben ne yapıyorum? Şimdi kereviz niye önemli? Kereviz bir kere antikanserdir. Özellikle kadınlarda kanserden korur.
Kanserden koruyor.
Özellikle kadınlarda meme kanserine karşı koruyucudur. İçinde fitalat dediğimiz maddeler var. Tansiyon düşürücü etkisi vardır kerevizin. Kereviz son derece kıymetli bir besindir. Şimdi kerevizin, evet, doğal tansiyon ilacı diyebiliriz.
Doğal tansiyon ilacı yani.
Tansiyondan koruyan ilaç desek daha doğru olur. Bakın bu çok önemli. Gıdalar bizim için koruyucu hekimliktir. Tansiyondan koruyan ilaç demek çok daha önemli. Kereviz bizim evde nasıl pişer? Kereviz bizim evde biraz sarımsak, biraz havuç, kereviz, üzerine de biraz portakal suyu veya limon suyu konarak pişer. Ben bayılırım. Çok lezzetli oluyor. Ama onun haricinde çocuklara kerevizi sevdirmenin yöntemleri var. Örneğin bir tanesini söyleyeyim şimdi size. Bizim evde çok sık yapılan bir şey bu. Kerevizi rendeliyoruz. Üzerine bir limon suyu sıkıyoruz. Limon suyuyla harmanlayıp biraz bekletiyoruz. Hem kararmasın hem de o suyuna ben bayılıyorum. Bir 10 dakika 15 dakika suyuna yatırıyorum limon suyuna. Bir kenarda biraz ceviz dövüyorum. Biraz süzme yoğurt hazırlıyorum. Kerevizi alıyorum, sıkıyorum güzelce, suyunu sıkıyorum. Ondan sonra bu ceviz ve süzme yoğurtla karıştırıyorum.
Enfes bir kereviz salatası yaptınız ve kerevizi pişirmediğiniz için içindeki etken maddeleri de öldürmediniz.
Evet, çok güzel oluyor.
Bakın çok önemli.
<laughs> Hocam biz de bunu günlerde yapıyoruz böreklerin yanına.
Şimdi <laughs> bakar mısınız? Ben öyle yapmıyorum. <laughs> Şimdi bunu yaptığınız zaman bir de geriye kerevizin suyu kalıyor. Kerevizi hani limon suyunda beklettik ya, kereviz kendi suyunda bıraktı, o limon suyuyla birleşti. Onun üzerine bir tane de maden suyu ekleyin. Görün bakalım yemeğinizin yanında, o kerevizin yanında harika bir içecek yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Üstelik su, bol limonlu kerevizin suyunu da eklediğiniz zaman muazzam güzel bir sağlıklı içecek yapmış oluyorsunuz aynı zamanda.
Şimdi hatta isterseniz siz anlatırken ben yapayım bunu.
Olur.
Olur mu?
Bunu birkaç çeşitle yapabiliriz. Yani kerevizi cevizle karıştırmadım. Benim mor lahanalarım var. Kerevizimi doğradım. Kerevizi doğradıktan sonra mor lahanalarla karıştırdım. Ve mor lahanalarla yine süzme yoğurt ekledim üzerine. Yine bir salata yapabilirim. Buna da çocuklar bayılıyor. Mor lahana, kereviz, limonda beklemiş ve bir diş de sarımsak katmak mümkün buna.
Hı hı.
Muazzam lezzetli bir salata oluyor. Aynısını havuçla yapabilirim. Bir havuç rendelerim. Kerevizle birlikte yine limon suyunda bekletilmiş, rendelenmiş kerevizle birlikte karıştırırım. Ve havuçlu kerevizli bir salata yapabilirim. Yani kerevizi sadece yemek olarak tüketmek zorunda değilsiniz. Kereviz salataları son derece lezzetli, güzel salatalar olur. Bir şey daha yapabilirim. Evde rendenin mandolin kısmı vardır şerit şerit kesmek için.
Ha evet, o daha şık ve daha güzel oluyor.
Şerit şerit kesersiniz. Üzerine yine limon suyu ve zeytinyağı eklersiniz. Biraz ceviz serpersiniz. Carpaccio, kereviz carpaccio yapabilirsiniz. Çok havalı oldu ismi.
Aa, onu hiç bilmiyorum.
Tabii. Birazcık hatta evinizde hardal tohumu varsa hardal tohumunu havanda dövüp üzerine serpebilirsiniz. Son derece lezzetli olur. Yani yemek tarifi gibi olacak ama bunların hepsi aslında sağlıklı yemek. Ve beslenme anlatmamdaki amacımı biliyorsunuz. Sizin sağlıklı yaşamanızı amaçlıyorum. Dolayısıyla sağlıklı yaşarken size sadece yasak demiyorum. Yasak derken bir de size çözüm öneriyorum. Bakın onun yerine bunu tüketebilirsiniz. Sağlıklı gıdaları böyle böyle tüketebilirsiniz diye. Alternatifler çok zengin. Yeter ki siz yapmak, uygulamak isteyin. Merak etmeyin. Tabiat size her şeyi sunuyor. Siz istediğiniz zaman her türlü sağlıklı gıdaya ulaşabilirsiniz.
Çok başınızı ağrıtmak istemiyorum. Sağ olsun rendem çok keskin.
Rendemiz... <laughs>
<laughs> O kadar keskin ki.
Şimdi ben de limon sıkayım o zaman. Hani çorbada tuzumuz bulunsun misali.
Şöyle koyalım.
Hem kerevizi hızlı bir şekilde limonlayıp, pardon, üstüne başını vallahi <laughs> gitti.
Hocam ceketim gitti. <laughs> Neden?
Sponsor muydu aman. <laughs>
Çünkü hemen limon sıkıyoruz, kereviz kararmasın diye.
Evet, kararmasın diye biliyorlar.
Zaten bunu artık hanımlar, herkes biliyor.
Tabii bu limon sıktıktan sonra bir de muazzam lezzetli bir...
Arkadaşlar ne güzel hiç kaşık getirmemiş olmanız da gerçekten şahane. Ama biz bıçağımızla da şöyle karıştıralım.
<laughs> Ben sana peçete vereyim Nur. <laughs> Al bakalım peçete vereyim, elini temizlesen. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi kerevizi limon suyunda biraz tabii ekeceğiz.
Tuz ekiyor muyuz hocam? Tuz.
Limon suyunda biraz bekleteceğiz ve bu şekilde tüketeceğiz. Şimdi bununla ilgili başka tarifler de hazırlayabiliriz.
Peki havuç rendeleyecek miyiz buna? Ha, şunu soracaktım size.
Rendeleyebiliriz. Yapraklarını hazırlayacağız şimdi. Evet.
Bunlar şimdi yıkanmış. Sakın bana demeyin ki kerevizi aldı böyle soydun olduğu gibi soyuyorsun.
Hı hı. Burada da öyle.
Hepsi yıkanmış ve sirkeli suda beklemiş.
Hı hı.
Onu da rendeliyoruz.
Havucu da rendeleyebiliriz. Bir şey daha var. Kerevizin yaprakları var. Bakın şimdi kerevizin yaprakları bizde hep ziyan ediliyor. Bu çok acı bir şey. Kerevizin yapraklarını ziyan etmeyin. Çünkü kerevizin toprak altı ve toprak üstü, yani kök ve yaprak kısımlarının hepsinde etken madde bulunur. Kerevizin yapraklarını ben en çok çorbalarımda kullanıyorum. Bütün çorbaların içine koyuyorum. Kerevizin yapraklarını saklamak da kolay. Kerevizin yapraklarını yıkayıp kuruttuktan sonra doğrayıp buzluğa atabilirsiniz bir buzdolabı poşetinin içinde ve ne zaman kullanacaksanız o zaman çıkarabilirsiniz. Her çorbanızın içine kereviz yaprağı koyabilirsiniz. Bugün size kemik suyu tarifi de vereceğiz. İlikli kemik suyu tarifi. Onun içinde de ben kemik suyu kereviz yaprağı kullanıyorum ve son derece lezzetli oluyor. Aynı şekilde hasta çorbası yapılır ya, tavuk çorbası.
Evet.
Şehriye koymayın. Şehriye yerine kereviz yaprağı koyun.
Yakışıyor mu? Güzel oluyor mu?
Muazzam olur hem de. Kerevizin kendisini, kökünü koyun. Pişirirken zencefil rendeleyin içine. Tam bir hasta çorbası oluyor zencefil rendelediğiniz zaman.
Öyle mi?
Sevgili Mehmet Özer'le yapmıştık. O öğretmişti bana da onu. Dolayısıyla burada sizin elinizde seçenekleriniz çok çok fazla. Kereviz yaprağını her yerde kullanmaya gayret edin. Bizim mutfağımızda kereviz yaprakları hep ihmal ediliyor ama örneğin Fransız mutfağının temeli kereviz yaprağıdır. Fransız mutfağında pişen her yemeğin öncesinde hani biz soğan kavururuz ya. Soğanla birlikte havuç ve kereviz yaprağı da kavururlar aroma vermesi için yemeğin içine. Dolayısıyla kereviz yaprağı çok kıymetli. Sakın yapraklarını ihmal etmeyin, atmayın. Bizim ülkemizde çok görüyorum bunu. Kökü tüketiliyor, yaprağı atılıyor. Bunu yapmayın lütfen. Şimdi kereviz yaprağı ile birlikte detoks içecekleri de hazırlamak mümkün.
Şimdi hocam salatamızı bunu böyle yaptık.
Hı hı.
İçerisine başka ne katıyoruz? Zeytinyağı mı?
Valla ben ceviz katıyorum, zeytinyağı katıyorum. Biraz zeytinyağı şurada var içecek için. Detoks içeceğimiz için hazırlanmıştı. Birazını burada kullanalım.
Buna böyle yoğurt katabiliyor muyuz?
Yoğurt katıyorum. Evet, süzme yoğurt katıyorum ama elimizdeki yoğurt bu şu anda, niye olmasın? Yoğurt kattık. Bakın salata son derece lezzetli olacak. Özellikle benim en çok sevdiğim cevizli olanı. Biraz ceviz dövüp üzerine biraz zeytinyağı, süzme yoğurt ve kerevizle karıştırdığınız zaman, limonda beklediğiniz kerevizle sıkıp da karıştırdığınız zaman suyunu da ihmal etmeyin ama suyu çok kıymetli.
Şimdi benim öğrenmek istediğim şu var.
Ne istedin Nurcuğum? Hı.
Tıpkı maydanozu yediğimiz gibi bunları da böyle çiğden yiyebiliyor muyuz?
Tabii yiyebilirsiniz. Salatanın üzerine doğrayıp yiyebilirsiniz.
Yani mesela şimdi bunu, bu kerevizi yaprağını.
Evet. Doğrayın salatanın üzerine. Hem görüntü çok güzel olacak hem de son derece lezzetli olacak. Kerevizin yaprağı çok kıymetli ve güzel bir şey, lezzetli bir şey. Onun için ben çok kullanıyorum zaten. Evde bütün çorbalarımda ve kaynattığım kemik sularının hepsinde bugün de bir kemik suyu tarifi vereceğiz size. Kereviz yaprağı kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum, kereviz yaprağını ihmal etmeyin. Kereviz yaprağını nerede kullanabilirsiniz? Omlet yaparken kullanabilirsiniz. Sebzeli omlet.
Aa,
Kereviz yaprağıyla muazzam lezzetli olur.
Tereyağında ya da zeytinyağında omlet yaparken biraz kereviz yaprağı doğrayın. Biraz şöyle bir yağda çevirin. Ondan sonra yumurtayı kırıp üzerine atın ve yumurtayla birlikte pişirin. Muazzam lezzetli bir yumurta yapmış olacaksınız. Kerevize sarımsak çok yakışır, ceviz çok yakışır, yoğurt çok yakışır. Bunların hepsini kereviz tariflerinde kullanabilirsiniz. Kereviz neye yarar? Tekrarlıyorum. Kereviz bir kere kış sebzesidir. Bizim vücudumuza kışı öğretir, soğuğa dayanmayı öğretir. Kereviz bir tansiyon ilacıdır. Tansiyondan korunmakta faydalıdır. Kereviz kanserden koruyucu bir maddedir. Özellikle kadınlarda hormona duyarlı meme kanserlerinde koruyucu etkiye sahiptir. Kerevizi bol bol tüketin.
Buyurunuz efendim.
Bakın görüntü de harika.
Şipşak. Dakikalar içerisinde.
Ellerine sağlık Nurcuğum.
Hocam bir şey yapmadık, aldık doğradık <laughs> sadece.
Rendeledik, doğradık. <laughs>
Önemli olan tabii aslında bunları neyle neyi karıştıracağımızı bilmek.
İşte aslında her yemek doğrayarak yapılıyor bir şekilde ama...
Şimdi hani çocuğunuza kereviz yemeği pişirdiğiniz zaman evet yemeyebilir.
Hı hı.
Ama böyle aromatik bazı şeylerle karıştırdığınız zaman...
Evet. Şu kaşıkla ben bunu burada güzel bir kase koymuş çocuklar. Onun içine mi koysam acaba?
Ay, olur hocam.
Şöyle görüntü de güzel olur.
Ne kadar zevklisiniz vallahi, ben direkt tabakla.
Vallahi. Aa, rica ederim.
<laughs> Benimki anne usulü.
Sen yaptın. Ben sadece kaseye koyuyorum.
<laughs>
Önünde kase gördüm sadece. <laughs>
Şunları hemen bir toplayalım Duygucuğum, bunları sana verelim. Çünkü daha yapacağımız çok tarif var.
Tabii var.
Kereviz sevmeyen çocuklar için enfes lezzet şu anda Ümit Aktaş tarafından tabaklanıyor efendim. Buyurunuz.
Ben sadece tabaklıyorum. Nur yaptı. <laughs> Duygu'ya bunu da verelim. Gönderelim biz.
Duygucuğum bunu da alalım.
Tezgahımızı temizleyelim. Yani şey gibi oldu. Bayağı mutfak programı gibi oldu.